Merhaba arkadaşlar, Nilberk'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanedekilerini aratmayacak üzümlü, fındıklı anne kurabiyesi tarifi vereceğim. Üzümlü fındıklı kurabiye için malzemelerim: 125 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı çekirdeksiz üzüm, 1 kase kırılmış fındık veya ceviz, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, aldığı kadar un. Kurabiyenin yapımına karıştırma kabına oda sıcaklığında margarin ve sıvı yağ ekleyip yoğurarak başlıyorum. Sonrasında sırasıyla pudra şekeri, yumurta, vanilya, fındık, üzüm, kabartma tozu ve un ekleyerek ele yapışmayacak bir hamur elde edinceye kadar yoğurma işlemine devam ediyorum.
Hamurum hazır. Şimdi de hamurumu şekillendirme aşamasına geçiyorum. Hazırlamış olduğum hamurdan bir parça koparıp yuvarladıktan sonra 2 adet yağlı kağıdın arasına hamuru koyup oklavayla açıyorum. Sonrasında kurabiye kalıbıyla keserek şekil veriyorum. Siz dilerseniz farklı şekillerde kalıp kullanabilirsiniz. Hamurun tamamı bitinceye kadar aynı işleme devam ediyorum.
Şekillendirme aşaması bitti. Şimdi de yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye kurabiyelerimi dizip ayırmış olduğum yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Son olarak da kürdan yardımıyla kurabiyelerin üzerine çizikler atıp şekil veriyorum. Ve kurabiyelerimi önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika boyunca pişiriyorum. Kurabiyelerim pişti. Servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.